Merhaba, ben Murat Muratoğlu. Karantina günlerinin karda yürüyüp izini belli etmeyen karanlık ekonomist. Ulusa sesleniş konuşmama başlıyorum. Plan şu, biz kendimize yardım etmek için devlete para vereceğiz. Sonrasında devlet bizim ona verdiğimiz parayı bize geri verip bize yardım edecek. Çok zekice, çok iyi fikir değil mi?
Baran on dört yaşında. Arkadaşları ona Einstein diyor.
İşte böyle fikirlerle sırtımız yere gelmez. Biz dünyaya yardımın derdine düşmüşken dünyanın ta öbür ucunda Kanada. Ne yapıyor? Vatandaşlarının dört ay boyunca cebine iki bin dolar koyuyor. Ey Justin Trudeau, Kanada Başbakanı, buradan sesleniyorum sana. Sen yıllarca devlet başkanıyım diye gez, Kanada halkını ayda iki bin dolara muhtaç et. Vatandaşın da bu kadar paraya tav oluyorsa müstahak onlara. Anlamıyorum ki nasıl yani? Salgın nedeniyle vatandaşlar devlete yardım etmeyecek mi? Ülke yönetimi bir S M S numarası olsun, bir I B A N hesap numarası olsun veremeyecek kadar aciz mi? Büyük olmak buysa yerin dibine batsın böyle büyüklük. Kanada halkını para yardımına muhtaç edenler utansın. Halka kolonya dağıtacağına ancak para ile kandırma bu. Para mı koruyacak onları virüsten yoksa kolonya mı? Peki dağıtıyorsun da paran varsa utanmıyor musun Kanada'nın itibarından tasarrufa? Kırmızı tuğladan kulübe gibi yapılmış evin önünde açıklama yapıp ot gibi yaşamaya. Nerede senin sarayın ya da yazlık sarayın? Nerede üç yüz araçlık korumaların? Nerede dört yüz milyon dolarlık Boeing yedi yüz kırk yedi uçağın? Hadi hepsinden geçtim. Nerede Maybach Mercedes'in? Bak bize, bak halimize. Gayet iyiyiz aslında. Yok, ağlamıyorum, gözüm bir şey kaçtı da. Ben biraz ara vereyim, yüzümü yıkayıp geleyim. Sonrasında size Türkiye'nin para basmasından bahsedeyim. Halkın sağlığı düşünülüyorsa halkın evde kalması için ne yapmalı? Parayı nereden bulmalı? Biz bize yeteriz Türkiye'mde. Biz de para olsa dükkan senin be annem. Yetemeyiz, yetemeyeceğimiz o kadar aşikar ki. Sonunda beklentilerim gerçekleşti. Merkez Bankası parasal genişlemeye gitti. Şimdi size sırasıyla para basmanın etkileri, doların faizin akıbeti, altın ve petroldeki hareketlerin nedenlerini, nihayetinde de kapanış seremonisi. Programımız bundan ibaret. Murat kardeşiniz bunu size daha önce defalarca söylemişti. Artık parasal disiplin hak getire. Geniş geniş takılacağız desenize. Merkez Bankası oldukça hacimli bir varlık alımı kararı ilan etti. Varlık alımı kararı halk arasında bilinen adıyla para basma. Bunun yanı sıra hazine de borçlanma limitlerini arttırdı. Yani hedeflediğinden, planladığından çok daha fazlasını borçlanacak. Evde oturan halka işsizlik fonundan büyük çapta ödeme yapmak durumundalar. Ama zaten o para aslında yok. Para devlete borç verilmiş durumda. İşte bunları bankalara satacak. Bankalarda Aldıkları bu borç tahvillerini Merkez Bankası'na teminat olarak yatırıp karşısında nakit alacaklar. Para yaratılmış olacak. Sonra o para kredi olarak verilecek. Hatta bununla da yetinilmeyecek. Ellerindeki batık olsun olmasın krediler bir pakette toplanacak. Merkez Bankası'na teminat olarak verilip yine nakit alınacak. Yani bildiğin parasal genişleme. Dikkat ederseniz hiçbir muhalif, ekonomist, iktisatçı bu karara karşı çıkmadı. Anlayacağınız denize düşen yılana sarıldı. Ülke buna mecbur kaldı. Normal şartlarda bu gibi durumlarda para basan ülkelerin özelliği ne? Rezerv para olmaları, yani yurt dışına para ihraç etmeleri. Mesela doları, eurosu olmayan kaldı mı bu ülkede? Yanında sterlin yen, en çok işlem gören ve dünya ticaretinde en çok pay alan, kişi başı gelirleri yüksek ülkeler bunlar. Onlar için enflasyon artması, hatta paralarının değer kaybetmesi çok iyi haber. Neden? Bu sayede mesela Türkiye'de dolar tutanın parası erirken Amerika oturduğu yerden para kazanır. Mesela sizin elinizde yüz dolar varsa, Amerika'da enflasyon yüzde iki olsa gelecek yıl Amerika artık size yüz dolar değil doksan sekiz dolar borçludur. Siz yüz dolarla artık doksan sekiz dolarlık mal alabilirsiniz. Yani iki dolar kârdadır. Peki Türkiye gibi ülkeler için bu niye tehlikeli? Çünkü bizim gibi gelişen ülkelerde genellikle yüksek borç, düşük tasarruf, bütçe ya da cari denge açığı ve bunlardan kaynaklanan kur baskısı vardır. Para basınca kur artar. Kurla beraber başta enflasyon olmak üzere bütün göstergeler kötüye gider. Bu haberin açıklanmasıyla beraber ilk yan etkilerine bakalım. beş yıllık ülke risk primimiz en son altı yüz otuz iki baz puana yükseldi. Bunun anlamı bugün Türkiye borçlanmaya çıksa, talep de gelse dolara ödeyeceğimiz faiz en az yüzde altı buçuk seviyelerinde olacak. Düşünsenize Türk lirası bazında salgın nedeniyle şirketlere yüzde yedi buçuk ile kredi verilen bir ülkede dolar bazında yüzde altı buçuk faiz ne demek? Batmışın müzik çalsın sen dans et. Bugün Türkiye on yıllık tahvilinin faizi de yüzde on dörtlere dayandı. Hele Londra'da para piyasası iyice sıkıştı. Türk lirası dolar değişimlerinde, yani teknik adıyla swap piyasasında haftalık faizler yüzde otuz beşe tırmandı. Gecelikler uçtu gitti, yüzde ellinin üzerine çıktı. Yani bütün bunlardan bir şey anlamadıysanız Türkçe meali bu durum çok sıkıntılı. İçeride hala kamu bankaları doları baskılamak için döviz satıyor. İndirebildikleri yer ancak altı altmış seviyeleri. Nitekim artık Türkiye ekonomisi dolarize olmuş. Yani kimse kendi parasına güvenmiyor, çareyi dövize kaçmakta buluyor. Peki yabancılardan umut var mı? Onlar daha da beter zengin kalkış yapıyorlar. bir Ocak'la yirmi yedi Mart arasında yaklaşık iki nokta bir milyar dolarlık hisse senedi ve dört nokta üç milyarlık bonoyla tahvil satmışlar. Sonra da kaçmışlar. Tamam, biz para basıyoruz, genişlemeye gidiyoruz ama şöyle pis bir durum var. Demin anlattığım gibi yurt dışından kredi almak karlı değil. İçeride mevduatların yarısından fazlası döviz bazında. E haliyle bankalar gidip de yurt dışından yüzde altı faizle sendikasyon kredisi çevireceklerine içeriden yüzde bir ile mevduat toplamaya çalışıyorlar. Nitekim dövize faiz olarak en fazla yüzde bir veriyorlar. E haliyle yurt dışından borçlanmanın maliyeti çok yüksek olunca mesela bir milyar dolarlık sendikasyon kredisi dönen bir banka ancak altı yüz yedi yüz milyon dolarını geri çeviriyor. üç yüz milyon dolarını net borç olarak geri ödüyor.
Zira böyle olunca Türkiye'nin içindeki döviz havuzu boşalıyor. Ülkede döviz kalmıyor. Piyasalar dövize daha da çok sıkışıyor. E talep gelince bu talebi karşılamakta, hatta kamu bankalarına sattırmakta bile zorlanıyorlar. Halbuki bize döviz lazım. Merkez Bankası eksi rezervde. Yani mevduat için yatırılan munzam karşılıklarından yiyor. Size şöyle anlatayım. Net uluslararası rezervler diye bir hesap var. Görünenden elli iki milyar dolar daha az pozisyonumuz. İşte bilanço oyunlarıydı, swap'tı, transferlerdi. Şunla bununla fazla gösteriyorlar. Bunun da anlamı Türkiye'nin acil olarak bir yerlerden döviz bulması gerekiyor. Peki elimizdeki seçenekler neler? bir. I M F ile anlaşıp ondan para almak. Siyasi olarak gerekirse taş kemiririz ama I M F'ye gitmeyiz. iki. Amerika ile swap yapmak. Ne olduğunu anlatmama gerek bile kalmadı. Nitekim daha önceki videomda anlattımdı. Amerika'yı dansa kaldırmaya çalıştık, red cevabı aldık. Bu seçeneği masadan kaldırdık. üç. Amerika repo yoluyla ülkelere dolar likiditesi veriyor. Hem de bu sefer ayrım yapmıyor. Bunun için rezervlerinizdeki Amerikan tahvillerini Amerika Merkez Bankası Fed'e vermeniz yeterli. İyi güzel de biz S dört yüz füzeleri ve Halkbank nedeniyle Amerika bize yaptırım uygulayacak. Sonra da paramızı ödemeyecek diye neredeyse tamamını sattık. Şöyle ki bundan beş yıl önce Merkez Bankası rezervlerinde seksen milyar dolarlık Amerikan tahvili tutan Türkiye, Ocak sonu itibariyle Amerikan tahvili portföyünü iki nokta sekiz milyar dolara kadar indirdi. Sattı sattı bitiremedi. Yani iki nokta sekiz milyar dolar dişimizin kavuğuna gitmezdi. Peki bize döviz nereden gelecek? Gelemeyecek. Peki ne olacak? Ya bir yol bulunacak ya bir yol açılacak. Yoksa Türkiye duvara çarpacak. Maalesef son anda şans yüzümüze gülmezse yolun sonu şelale. Yine de ben birinci seçeneği seçiyorum ve I M F diyorum. Köşeye çekilip bekliyorum. Sahi içeride durum ne? Tamam, dışarıya çok borçluyuz ama içeride de deli gibi borçlanıyoruz. Şöyle anlatayım. İç borcu çevirmek için her yüz liralık borç karşılığında Nisan, Mayıs, Haziran aylarında ortalama yüz altmış lira borçlanacağız. Bu da şimdilik otuz milyar lira ekstra borçlanmamız anlamına geliyor. Ben size söyleyeyim, bundan çok daha fazlası olacak. Bizimkiler borçlanmaya doyamayacak. Çok acayip günlere gidiyoruz. İyi kollayın kendinizi. Belli ki çarşı karışacak. Para basıyoruz eyvallah. Peki ne olabilir? Bu durum nasıl yönetilebilir? Bu parayı normal şartlarda La Casa de Papel gibi yapmalılar. Direkt halka dağıtmalılar ki sorun çıkmasın. Hadi ben para bastım, yüz milyar dolar halka, şirketlere desteğimi verdim ama bu sırada dolar yedi buçuk liraya tırmandı. İşte o zaman şirketlerle vedalaşırsın. Şirketlere elveda, işsizlik patlamada. Buradan toparlanmaz bir daha. Zira basılan paranın çok dikkatli harcanması gerekiyor. Önce ne kadar kaynağa ihtiyacımız olduğunu hesaplayacağız. Mali disiplin uygulayıp kendimizi kısıtlayacağız. Hedef ne? Nereye kadar bu para basma işini götüreceğiz sorusuna cevap arayacağız. Şimdilik ucu açık görünüyor. Henüz bir plan program açıklanmadı. Zira bunu tam olarak bilebilmek için salgının ne zaman biteceğini bilmek gerekiyor. Şu an içinde pek kimsenin haddi değil bu. Daha önce de dediğim gibi iki ay sonra bitmesinin faturası başka, dört ay sürmesinin faturası bambaşka. Oldu da altı ay devam etti.
İşte o zaman Türkiye tam yedi. İşsizlere şu kadar, sağlık harcamalarına bu kadar, şirketlere de biraz buradan, vergi almayacağız o da oradan. Sonunda peki hesabı alabilir miyiz? Yuh, bir şişe su bu kadar olur mu? Tadında hesabı öderiz. Sonuçta Merkez Bankası basacak ama bilin bakalım faturasını kim ödeyecek? Bildiniz biz. Zira en önemlisi basılan bu paralar ne zaman ve nasıl geri emilecek? Bu işin çok hızlı olması gerekiyor. Şok tedavisi gibi. Parayı sürüp kısa bir süre sonra çekmezsen enflasyon, faiz, yüksek kur kucağında kalır. Bu sebeple çok iyi bir yönetim gerekir. Ki korkarım aradığınız yönetime şu anda ulaşılamıyor. Ya onlar devamlı meşgule atıyor ya da tamamen farklı bir dünyadalar. Daha iki hafta önce yaptıkları açıklamada bugünleri dahi öngöremediler. Hazine ve Maliye Bakanı çıktı. Ben beklenti olarak şu an için Türkiye ekonomisinde bir risk görmüyorum dedi. Ya daha bir hafta olmadı Merkez Bankası Başkan Yardımcısı çıktı. Benzer kelamlar etti. İşte bu tehlike de beni bitirdi. Oldu da Kanal İstanbul yapmaya başladılar. Gözünüzü kapayın dolar alın. Kamu bankalarının bırakın piyasaya müdahale etmek için dolar satmasını, şubedeki bilgisayarları, para sayma makinalarını satsalar yine de durduramazlar. Dünya elbet bu süreçten çıkacak. E haliyle Türkiye'de çıkacak fakat hangi koşullarda çıkacak? Hasar raporu ne olacak? Makine dairesi rapor ver, işler fena. Bu izlenen yöntem yanlış. Mesela diyorlar ki bir takım ödemelerinizi erteledik ama ileride faiziyle sizden geri isteyeceğiz. Neyi nasıl geri alacağını anlatsa ya. Onlar şimdiden batık krediler. Bunu da faturanın sonuna eklemeliler. Ülkenin mevcut yönetimine büyük bir güven eksikliği var. Biliyorsunuz bu sebeple para dövize kaçıyor. Tamam da bu da yetmiyor. Verilere göre son bir haftada yaklaşık on milyar lira sistemden çekilip yastık altına girmiş. Çiğ çiğ dolar olarak mı, külçe külçe altına mı çevrilmiş bilemem. Ama bildiğim bir şey varsa bu böyle devam ederse bu işin sonu çok büyük tehlikelere gebe. Tabii bir de basılan paranın dövize gitme ihtimali var. Bırakın ihtimali, aslında gerçeğin ta kendisi. Haliyle dolar fiyatları muhtemelen zamana yayılarak da olsa yukarılara doğru merdiven dayayacak. Bu arada karambolde ters bir gelişme oldu. Petrol fiyatları bir anda sapıttı. Önce Çin petrol rezervlerini arttıracağını açıkladı. yüzde altı artış oradan geldi. Diğer yandan Amerika'da kaya petrolü üreten şirketler dükkanı kapatınca Amerikan Başkanı Trump mecbur kaldı. Anlaşma seçenekleri arayacağız tweetiyle petrol fiyatlarını bir anda yüzde otuzdan fazla arttırdı. Amerika istedikten sonra Suudiler fazla direnemez. Sorun resti çeken zaten Rusya'ydı. Anlaşırlarsa ve petrol fiyatları bu havada artmaya başlarsa Türkiye tatsız bir cari açıkla kalacaktır baş başa. Hem de bu havada. İhracatın ve turizmin olmadığı bir ortamda. Bu gelişme Türkiye için hiç hoş değil tabii. Enerji fiyatları ne kadar ucuz olursa bizim için o kadar iyi. Amerika'da haftalık işsizlik maaşı başvurusu altı milyon altı yüz bin kişiye çıktı. Geçen haftaki üç milyon üç yüz bin kişi de dikkate alındığında iki haftada on milyon kişi işini kaybetmiş oldu.
Sadece iki hafta önce Amerika'da beş milyon sekiz yüz bin kişi işsizken şu anda bu rakam on beş milyon sekiz yüz bine çıktı. Düşünsenize, Amerika'yı bu hale sokan kriz bize ne yapmaz? Biraz da altına değinelim. Yıllarca önemli miktarda altın satın aldıktan sonra Rusya, Nisan başı itibariyle artık daha fazla altın almayacağını söyledi. Hatta kısmen satabilirim dedi. Nitekim çoktan satmaya başlamış. Yani hani altın neden yükselmiyor diyoruz ya, Rusya takoz koymuş. Geçtiğimiz hafta sonu Rusya'nın rezervlerinde yüzde beşlik bir azalış söz konusu. Nereye kadar gider, ne kadar engeller hep beraber göreceğiz. Nitekim tam da burası bu videonun sonu. Uzaklarda bir yerlerde dostunuz olduğunu unutmayın. Hele o sağ alt tarafta içinde çeşitli harflerin bulunduğu kırmızı beyaz kutuya basıp mutlaka şansınızı deneyin. Bir bakmışsınız abone olmuşsunuz. Bakın bastınız, şansınız döndü bile oldunuz. Hele katıl butonuna tıklayıp projemde bana destek verenlere sonsuz teşekkürlerimle. Dediğim gibi bugünler illa geçecek. Ve ben İstanbul'a döneceğim. Haydarpaşa garında trenden inip bağıracağım. İstanbul sen mi büyüksün ben mi? Favori İstanbul ama yine de ben de iyi hazırlandım. Bence bana oynayın. Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.